Son dönemin en çok konuşulan dizisi Kızılcık Şerbeti'nin çimeni Selin Türkmen, Show TV dijital kanalında yayınlanan Şov Kuşu programına konuk oldu. Çimen'in verdiği radikal karar ve ani evliliği izleyiciyi şok etmişti. Selin Türkmen senaryoyu okuyunca şok geçirmiş.
Ben şoka girdim <laughs> açıkçası. Ben şoka girdim okuduğumda. Bir kere dediğim gibi yani senaryonun evrilmesi, yani benim karakterimin evrilmesi benim inanılmaz hoşuma gitti. Çünkü bir oyuncu için bu çok önemli ve çok kıymetli bir şeydir aslında. Yani tek bir projede birçok şeyi gösterebilmek herkesin istediği ama herkesin de başına gelmeyen bir şeydir. Ben önce çok mutlu oldum. Dedim ki yani yürü Selin. Buradan yürürsün dedim. Ama biraz da korktum, yapabilecek miyim korkusu. Her oyuncuda olur çünkü bu. Ben bunu yapabilecek miyim? Ben bunu izleyiciye verebilecek miyim? Ya olmazsa, ya istenileni veremezsem, ya yapamazsam korkusu çok oldu. Ama keşke böyle olmasaydı dediğim bir yer olmadı. İyi ki oldu ve yürü Selin dediğim bir yerde.
Peki Selin Türkmen Çimen'e bir tavsiye verecek olsa ne söylerdi?
Yani öncelikle Çimen'i gerçekten anlıyorum. Yani sevmek ne demek, aşık olmak ne demek biliyorum. Birçok insan da biliyordur ve insan aşık olduğunda ve sevdiğinde gerçekten yapmam dediği şeyleri yapabiliyor. İmkansız gibi görüneni imkanlı kılabiliyor. Onu anlıyorum ama tabii ki hak vermiyorum. Hak vermeme sebebim kesinlikle evli olması karşı tarafın. Hani bekar olsaydı ben bunu bir yerde şey yapabilirdim ama derdim ki galiba Çimencim seni anlıyorum ama adam boşansın. Ondan sonra imam nikahımı kıymak istiyorsun, resmi nikahımı kıymak istiyorsun, sevgili olarak mı devam etmek istiyorsun? Bu senin verebileceğin bir karar. Buna da hiç kimse karışamaz ama bir boşanmasını bekle derdim yani.
Selin Türkmen'in internette yaşının 44 olması çok konuşulmuştu. Güzel oyuncu programda o konuya da açıklık getirdi.
Herkes benim gerçekten 44 yaşında olduğumu zannetmeye başladı. Benimle aynı ismi taşıyan başka bir oyuncu arkadaşımız var. Onunla da tanışmış olduk bu vesileyle. O 44 yaşında, İzmir Konservatuvar mezunu. Birçok tiyatro oyununda ve dizilerde rol aldığı için ve benden daha önce sektöre giriş yaptığı için doğal olarak Google onu biliyor ve onu yazıyor. Ben hiç alakası yok. Ben 24-23 yaşındayım, hatta 24'e gireceğim. Adanalıyım. Osmaniye'de doğdum, büyüdüm. Kocaeli Üniversitesi'nde hukuk okuyorum. Tek projem de Kızılcık Şerbeti. Ondan önce bir dijital projede yer aldım konuk oyuncu olarak. Bu kadar. Başka hiçbir ne tiyatro oyunum ne dizim, hiçbir şey yok.